Bu videomuzda cümlenin sonuna konulan noktalama işaretlerini öğrenelim bakalım çocuklar. Noktalama işaretleri okumayı kolaylaştırmak, düşünceleri daha açık ifade etmek, cümleleri doğru aktarmayı sağlamak için kullanılır diye geçiyor Türk Dil Kurumu T D K'da. Şimdi noktalama işaretleri denince aklımıza ilk gelen işaretimiz nokta ile başlayalım bakalım. Evet, şimdi sevgili çocuklar, noktalama işaretlerine nokta işaretimizle başlıyoruz. Duygu ve düşüncelerimizi daha anlaşılır hale getirmek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak için kullandığımız işaretlere noktalama işaretleri denir demiştik aslında Türk Dil Kurumu'nun açıklamasıyla. Şimdi nokta işaretinden başlayalım. Aslında bu işareti biliyoruz. Sürekli yazı yazarken kullandığımız bir işaret ama burada tekrar edelim, tam olarak öğrenelim. Biten bir cümlenin sonuna nokta konur. Matematik dersinde sayılardan sonra sıra bildirmek için de yine nokta kullanırız. Tekrar göstereyim. Sıra bildirmek için. Ahmet okula gitti. Ahmet'in okula gittiğini anlatan bu cümle gitti sözcüğünden sonra bitmiş. Dolayısıyla sonuna noktayı koyduk. Peki Aslı yarışmada bir oldu diye okumuyoruz. Ne yapıyoruz? Burada nokta işareti olduğu için birinci oldu. İnci, ıncı yerine nokta koyarak ifade edebiliriz. Şimdi aşağıdaki cümlelerde parantezle gösterilen yerlere örneklerdeki gibi noktalama işaretlerini koyunuz demiş. Hadi birlikte yapalım o zaman. Şuradan hemen kalemimizi alayım. Oyun oynuyorum. Cümlemiz bittiği için sonuna nokta işareti gelmiş. Ali birinci katta oturuyor. Birinci derken nokta işaretini kullanarak Ali'nin hangi kat sırasında oturduğunu belirtmiş olduk. Yine cümlemizin sonuna da nokta işaretini koyduk. Geldim, nokta, gördüm. Yine buraya da nokta işareti gelecek. Zeynep bir sınıfa başladı. Zeynep bir sınıfa başladı şeklinde cümle çok anlamsız oluyor. Özellikle sayı kullandığımız zaman. Zeynep neye başlamış olabilir? Birinci sınıfa başlamış olabilir. Birinci demek içinse nokta işaretini kullanıyoruz. Unutmayalım. Sınıfa başladı. Cümlemiz bittiğine göre noktayı koyduk. Marketten bir kilo elma aldım. Aldım dedikten sonra cümlemiz bittiği için yine nokta işaretimizi koyuyoruz.
Yaren birinci raftaki sakızı aldı demek için birden sonraki paranteze noktayı koyalım. Raftaki sakızı aldıdan sonra cümlemiz bittiği için yine nokta işaretimizle cümleyi tamamlamış olduk. Okulumuz resim yarışmasında kaçıncı olmuş? Birinci olmuş. Birinci oldu dedikten sonra cümlemiz bittiği için yine sonuna nokta işaretini koyuyoruz. Yazı yazıyorum. Burada bir cümleyi tamamlamışız. Ne yaptığımızı anlatmışız. Dolayısıyla bu cümlemiz de bu şekilde bittiğine göre nokta işaretini koyabiliriz demektir. Arabada bir koltukta dedem. Burada bir sayı kullanılmış. Sıra ifade eden bir sayı olması için sonuna nokta işaretini getiriyoruz. Ve arabada birinci koltukta dedem, ikinci koltukta ise babam oturdu. Oturdudan sonra da cümlemiz bittiği için yine nokta işaretini kullanıyoruz. Sizin de videoyu durdurup defterinize sonunda nokta işareti olması gereken iki tane cümle yazıp sonuna da nokta işaretini kırmızı kalemle koymanızı istiyorum. Evet çocuklar, şimdi de cümlelerimizin sonuna konulan iki numaralı işaretimize geldik. Bu işaretimiz de en az nokta işareti kadar önemlidir. Ve tekrar ediyorum, cümlelerin sonuna konur. Peki nasıl cümlelerin sonuna konur? Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna soru işareti bakın burada konulur diyor. Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna. Peki soru anlamı taşıdığını nasıl anlayacağız öğretmenim? Hemen öğretmenimiz size göstersin. Cümle size yöneltildiğinde veya siz başkasına başkasına bu cümleyi kurduğunuzda, şurayı hemen büyütelim şöyle, cevap verilme ihtiyacı hissettiriyorsa, cevap verilme ihtiyacı hissettiriyorsa sorudur. Peki, tekrar ediyorum. Cümle size yöneltildiğinde veya siz başkasına cümleyi kurduğunuzda cevap verilme ihtiyacı hissettiriyorsa bu bir sorudur. Ve bu bir soruysa sonuna yazarken her zaman soru işareti gelir. Örneğin Ahmet kim geldi dendiğinde size bir soru sorulmuş. Kim geldi? Ahmet de cevap veriyor mesela. Annem geldi. Ne oluyor? Sonuna soru işaretini koyuyoruz. Peki Ahmet geldi deseydik soru işareti olur muydu? Hemen bakalım mı?
Hemen yazalım. Ahmet geldi. Ahmet geldi. Şimdi bakıyoruz. Bize bir soru hissiyatı geliyor mu? Ahmet geldi. Buna cevap verebilir miyiz? Evet ya da hayır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü bu bir soru değil. Ahmet geldi mi? Veya annem geldi, babam geldi, annen geldi mi? Baban geldi mi? Gibi sorulara cevap verebiliriz. Fakat bize soru sorulmuyorsa cevap verme isteği bizde oluşmaz. Dolayısıyla bunun sonuna mesela ne gelir? Bunun sonuna nokta işareti gelir. Nokta işareti gelir. Ahmet geldi. Fakat Ahmet geldi mi deseydik cevap verme ihtiyacı hissettiğimizden dolayı onun sonuna soru işareti gelecekti. Onu da yazalım hemen yanına. Ahmet geldi mi deseydik ne olacaktı? Bir soru, bir cevap verme hissiyatı geldiği için bize evet geldi diyebildiğimiz için, cevap verebildiğimiz için bunun sonuna soru işareti koymamız gerekirdi. Tamamdır. Anladığımızı düşünüyorum ve geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerde soru ifadesi olanların sonuna parantezle gösterilen yerlere örnekteki gibi soru işareti koyunuz diyor. Cümlelerde eğer varsa öğrendiğimiz noktalama işaretlerini koymayı unutmayınız. Peki. Kardeşin okula gitti mi? Bakalım sonuna soru işareti koymuş. Neden? Çünkü cevap verme isteği oluşuyor bizde. Kardeşin okula gitti mi? Evet. Cevap verebiliyoruz. Demek ki bu bir soru ve sonuna soru işareti gelecek. Bu yıl Ankara'ya, Adana'ya, Malatya'ya gidecek misin? Evet veya hayır diyebiliyoruz. Cevap verebiliyoruz. Dolayısıyla sonuna ne gelecek? Soru işareti gelecek. Virgül daha sonra göstereceğim. Etkinlikleri yaptınız mı? Benim size hep sorduğum sorudur. Bakın ne diyorum? Sorudur. Çünkü cevap verebiliyoruz. Etkinlikleri yaptınız mı? Evet. Etkinlikleri yaptınız mı? Hayır. Cevap verebiliyoruz. Demek ki bu da bir soru ve soru işareti gelecek. Zeynep ne zaman yanıma geleceksin? Ne yapmış? Zeynep'e bir soru sormuş. Ne zaman geleceğini sormuş. Dolayısıyla Zeynep'in buna cevap vermesi gerekiyor ve sonuna soru işareti gelecek. Sinemaya kiminle gittin? Burada da yine sinemaya kiminle birlikte gittiği sorusu var. Dolayısıyla cevap verilebilir bir cümle. Mesela annemle gittim, babamla gittim. Dolayısıyla soru işareti gelecek. Şöyle olsaydı soru işareti gelebilir miydi? Peki bakalım. Sinemaya annemle gittim.
Bakalım. Sinemaya annemle gittim. E, evet ya da hayır diyebiliyor muyuz? Bize bir soru soruyor mu? Hayır. O zaman bunun sonuna ne getireceğiz mesela? Nokta getireceğiz. Soru işareti gelmeyecek. Fotoğraf çektirdiniz mi? Soru işareti. Evet ya da hayır diyebiliyoruz. Aşağıdaki soruların cevaplarını da aynı şekilde önce soruları yazıp sonra da cevaplarını yazarak defterinize geçirmenizi istiyorum. Hadi bakalım, videoyu durdurun. Kolay gelsin. Evet sevgili küçükler, şimdi de geldik cümlelerin sonuna konulan üçüncü noktalama işaretimize. Bakın burada noktalama işaretimizin yüzündeki ifadeye. Noktalama işaretimiz bu. Adı ünlem işareti. Yüzünde korkmuş ya da şaşırmış bir insanın ifadesi var sanki. İşte tam olarak bu. Korku, heyecan, sevinç, şaşkınlık gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna ünlem işareti konur. Peki başka nerelere konur? Ben size birkaç tane daha eklemek istiyorum. Mesela seslenmelerde, seslenmede, dikkat çekme durumlarında da kullanılır. Birazdan örneklerden baktığımız zaman daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Seslenme ve dikkat çekme durumlarında da yine ünlem işaretini kullanırız. Aslında derslerde hep kullandığımız, derslerde hep kullandığımız bir işaret. Virgül. Hatırlayalım. Neden burada virgül kullandık? Virgül cümle bitmemişse ve ayırmamız gerekiyorsa okurken vurgu ve tonlama için ayrılması gereken yerlerde kullanıldığından ve bakın burada cümle bitmediğinden, cümlenin bitmediğini de nereden anlıyoruz? Bakın burada babamın B'si küçük yazılmış. Demek ki cümlemiz bitmemiş. Çünkü cümle bitseydi nasıl yazılırdı? Bu B büyük yazılırdı. O zaman buraya ne gelecek? Virgül işareti gelecek. Aşağıdaki örneklerde daha iyi göreceğiz. Of, canım sıkıldı. Burada bir sıkılma duygusu var. Dolayısıyla sonra ne gelecek? Ünlem işareti gelecek. Peki neden buraya değil de buraya koyduk? Bakın cümlemiz bitmediği için buradaki C küçük yazılmış. Buraya da cümle bitmediği için virgül koyulmuş. Yine buradan bakalım.
İmdat! Ev yanıyor. Korku ve heyecan duyguları hakim. Burada cümle bitmemiş çünkü küçük yazılmış bakın. O zaman buraya virgülümüzü koyduk. Buraya da bir duygu cümlesi olduğu için sonuna ünlem işaretini koyduk. Eyvah! Çantam kayıp. Burada bir şu eyvah kelimesiyle başlayan bir endişe var. Çantasını kaybettiği için bir endişe duygusu hakim. Ama cümle orada bitmemiş. Küçük yazılmış bakın Ç. Dolayısıyla burada virgül varken buraya da duygu olduğu için cümle sonuna ünlem işareti gelecek çocuklar. Yine eyvah araba çarptı. Yine bir endişe, bir korku duygusu hakim ve yine burada cümle bitmemiş. Dolayısıyla burada virgül, cümle bitmediği için virgülle ayırıyoruz ve sonuna da ünlem işaretini patlatıyoruz. Hey, baksana buraya. Hey derken bir seslenme söz konusu. Seslenmede ne kullanıyoruz demiştim? Ünlem kullanıyoruz ama ünlem her zaman ama her zaman cümle sonunda kullanılır. O yüzden burada cümle bitmediği için virgülü kullandık. Cümlemizin sonunda da ünlem işaretini kullandık. Ah, parmağım kesildi. Bir acı hissi, yine his, yine duygu. Dolayısıyla cümle bitmediği için bakın burada küçük harf, eğer bitseydi büyük harfle başlardı. Cümle bitmediği için yine virgül, cümle bittikten sonra ise ünlem işareti. Çünkü bir acı duygusu var. Zavallı civciv çok aç kalmış. Bakın zavallı civciv. Şimdi zavallı civciv derken ona karşı bir acıma hissi var. Bir duygu var. Dolayısıyla ünlem işareti gelecek. Ey Türk gençliği. Gazi Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitabesinde ey Türk gençliği diye hitap eder. Hitap etmek seslenmek demektir. Birinin size bağırması gibi, seslenmesi gibi düşünün. Ben size selam çocuklar dediğim zaman seslendiğim gibi. Ey Türk gençliği derken bir seslenme söz konusu. O yüzden ne gelecek? Ünlem işareti. Yaşasın. Okullar açılıyor. Hadi inşallah diyelim. Virüs bitsin, okullar açılsın. Yaşasından sonra cümle bitmediği için virgül koyuyoruz ve okullar açılıyor. Cümle bitmiş. Bir sevinç duygusu hakim. O yüzden ünlem işaretini patlattık. Üf! Süt çok sıcak. Ne yapmış? Ne yapmış sizce? Sütün tadına bakmış. Surat ifadesine bakalım mı?
Aynen böyle olmuş değil mi? Üf, süt çok sıcak. Dili yanmış. Bir acı hissi var. Cümle burada bitmediği için, küçük harfle devam ettiği için virgül koyuyorum ve cümlenin sonunda bir duygu, bir his verdiği için ünlem işaretini koyuyorum. Kısa bir tekrar. Ne dedik? Herhangi bir duyguyu yansıtan cümleyi ifade ediyorsak sonuna her zaman ünlem işareti gelir. Aşağıdaki cümleleri deftere yazalım. Aynen bu şekilde ve parantezlerin olduğu yere gelmesi gereken noktalama işaretlerini bir güzel yazalım. Sonra da fotoğraflayarak bana atmanızı istiyorum. Hadi kolay gelsin. Evet, bu videomuzda neleri gördük çocuklar? Şöyle bir bakalım hızlıca, olur mu? Cümlelerin sonuna koyulan noktalama işaretlerini öğrendik, gördük. Hemen ok işaretleriyle üç tane öğrenmiştik. Çıkarıp bir hızlıca tekrar edelim. Neler öğrenmişiz? Birincisinin adını yazalım. İlk neyi görmüştük? Nokta işaretini görmüştük. Nokta işareti en sık kullandığımız noktalama işaretiydi. İkinci gördüğümüz işaretimizin adı soru işareti ve bize soru sorulduğunda veya biz birisine soru sorduğumuzda soru işaretini kullanıyorduk. Bunu da nasıl anlıyorduk? Cevap verme isteği doğuyorsa, cevap verme mecburiyetinde hissediyorsak kendimizi, bu bir soruydu ve soru işareti koyuyorduk. Bir de duygularımızı ifade ettiğimizde ya da duygular ifade edilirken cümlenin sonuna konulan ünlem işareti. Bunu öğrendik. Peki şekilleri nasıldı? Hızlı bir şekilde hatırlayalım onları da. Nokta işareti, küçük bir daire. Soru işareti, bir baston, altında yine nokta var. Ünlem işareti de ters büyük i harfi gibi. Üçünün de ortak bir noktası vardı. Neydi bu ortak nokta? Üçünün ortak noktası cümlelerin sonuna koyulu olmalarıydı. Dolayısıyla bu noktalama işaretleri geldiğinde cümlenin bittiğini ve yeni cümleye başlarken de büyük harfle başlayacağımızı artık biliyoruz diyebilirim. Ayrıca nokta işaretinin sıralama ifade eden durumlarda da kullanıldığını sakın unutmayalım. Mesela Ayşe koşu yarışmasında birinci oldu derken bu birinciyi aynı zamanda şu şekilde de yazabileceğimizi Unutmayalım. Birinci nokta işaretiyle de bunu gösterebiliriz. Veya ikinci oldu, üçüncü katta, dördüncü sırada gibi. Peki sizden küçük bir karton ya da kağıda bir dikdörtgen çizip onu üç parçaya ayırıp içine nokta işareti, soru işareti ve ünlem işareti yazmanızı, elinize de bir mandal almanızı istiyorum. Aileniz size bu üç işareti koyacağınız cümleler söyleyecek ve siz de o cümlenin sonuna hangi işaretin geleceğini mandalla tutturarak ailenizden soruyu size kim sorduysa ona göstereceksiniz. O doğruysa size doğru, yanlışsa yanlış diyecek. Böyle bir oyunla konumuzu daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. İnşallah virüs biter, hastalıklar biter ve biz de sağlıkla okullarımıza döneriz. Kendinize iyi bakın, sizi seviyorum. Videonun altındaki ödevleri yapmayı unutmayın.